Evet değerli Veledül Boş izleyicileri, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Üf, bu iğrenç YouTuber sesinden <laughs> bir an önce kurtulmam lazım. Neyse. Evet, e, bugünkü videomuz, e, benim kanalımdaki diğer, e, abuk subuk videolardan biraz daha farklı olacak. Çünkü bugün tekstil mühendisliğindeki bir dersin içeriğinden bahsedeceğim. E, tam olarak ders dememiz doğru olmaz. Neden? Çünkü Design Method bir diye geçiyor. Hani ders olarak gözüküyor ama ve lakin biz burada proje tasarlamaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. İnsanlar deneysel çalışıyor, literatür tarıyor, zart, zurt. Anlatabiliyor muyum? Ee, şu an videoda da görmüş olduğunuz gibi zaten ben arka planda bir şeylerle uğraşıyorum. Çok kısa, e, bunları niye yaptığımı, neden uğraştığımı anlatacağım zaten. Ee, izlemeye devam edin. Abone olun, like atın, yorum yapın. Agalar, benim projem kısaca, e, Radar Absorber Fabrics. Yani bu arada dersin içeriği İngilizce, onu baştan söyleyeyim. Arada hani bir anda şey böyle dil değişikliğine gidebilirim. Korkmayın, çekinmeyin. Ee, ne yapıyoruz Radar Absorber Fabric'le? Şimdi şöyle, yani radar, e, absorplayan kumaş diye çevirebiliriz. Çevirebiliriz. E, absorplayan derken ne hocam? Yani, e, emen falan <laughs> böyle iğrenç bir açıklama. Ya şöyle, e, tam olarak malı anlatır gibi konuşursak eğer, radarda gözükmeyen arkadaşlar, hani oradan gelen dalgaları sömüren, bu sömürdüğü için de, e, oradaki sistemde gözükmeyen teknik bir kumaş. Hani bunu yapmaya çalışıyordum laboratuvarda. E, ama şimdi baktığın zaman kumaş diyorsun hocam. E, bu hazırladığın şeyler ne? Şimdi ben kumaşa baskı yapıyorum arkadaşlar. Basit bir baskı yöntemiyle. Bu baskıyı yapabilmek için de bir karışım hazırlamak gerekiyor tabii ki. İçinde işte bir takım kimyasallar olan, e, bir karışım. Ama bu kimyasalların püf noktası, daha doğrusu karışımdaki püf noktamız bir takım metaller içeriyor olması. Benim burada çalıştığım metaller demir, nikel, alüminyum ve, e, bakır tozuydu. Bunlar tabii toz haldeydi. E, merak eden olursa kırk dört mikron civarıydı. Neyse.
Bu tozların amacı çok kısaca şöyle diyebilirim. <clears throat> Radar absorber olabilmesi için bir takım manyetik, e, ve elektrik olarak, yani şöyle diyeyim, manyetik alanda ve elektrik alanda etkinlik sağlayabilecek bir takım özellikler kazandırmaya çalışıyoruz kumaşa. E, bu manyetik ve elektrik dediğim aslında teknik, e, olarak şöyle açıklayabilirim. Epsilon ve mü değerleri. E, bunları hani oynatmaya çalışıyoruz kumaşın içerisinde. Bunlar da tabii ki metal tozlarıyla sağlanıyor falan filan. Burası işimin literatür kısmıydı. Şimdi gelelim deneye. Ben ne yaptım? İlk başta bizim, e, pat dediğimiz bu karışımı hazırlıyorum, tamam mı? İşte, e, elli mililitre falan filan. İçinde metal tozu var, gliserini var, binderi var, zartı var, zurtu var. Güzel bir kıvam yapa-, yakalamam gerekiyor. Yoksa, e, onu kumaşa basmak zor oluyor. Tabii bunu yapana kadar birazcık götüm çıkmış olabilir. Neyse, hallettik bir şekilde diyelim. Sonrasında geliyorum bunu kumaşa basıyorum. Sonra gidiyorum fırınlarda, görmüşsünüzdür videoda. Fırına atıyorum. İlk başta kurutuyorum, e, yüz on derecede. İki, şey on dakika falan böyle. Sonra hemen çıkıyorum oradan termofiksaja götürüyorum. O da yine fırında yapılıyor. Termofiksajın amacı da koyduğumuz, e, kimyasalların birbirine iyice sabitlenmesi. Fiksaj biliyorsunuz, fiksasyon. E, sabitlemek anlamına geliyor. Neyse, e, onu da yüz seksen derecede yapıyoruz. E, yaklaşık iki dakika falan. Ama, ama bu bizim laboratuvardaki, e, termofiksaj fırını birazcık problemli olduğu için, ya problemi yok aslında, çok iyi çalışıyor da kapağı kapanmıyor <laughs> arkadaşlar. Ben her seferinde hani omuz atarak falan kapatmaya çalışıyorum böyle. Bir de tek başıma çalıştığım için yardım edecek kimse de yok. Ah lan. Neyse. <laughs> Hani bir de, e, kapağı açtığınız zaman böyle yüz seksenden yüz kırka düşüyor böyle on saniye içinde. Falan filan, hani böyle bir sinir krizi geçirmelik olaylar. Sıkıntı değil, onu da hallettik. Onun da üstesinden geldik. Ee, sonrasında termosetlenmiş, yani işi bitmiş olan kumaşları alıyorum. Ee, bizim ölçüm cihazı var bir tane, Vector Network Analyzer diye. Onu da ölçmek için, e, bir takım boyutlarda kesiyorum. ikiye ikiye dörde yedi olması lazım. Tam emin değilim şu an. Her neyse. Onları hazırlıyorum. E, gerek okulda gerek okul dışında falan filan. O çok şey değil. Sadece birazcık zaman alıyor. Bu numuneleri hazırladıktan sonra gidiyorum abi, ölçtürüyorum. Buradan alacağımız değerler epsilon ve mü'leri veriyor bize. E, onlarla sonra grafik çizeceğiz. E, gidip grafiği MATLAB'de çizdiriyoruz arkadaşlar veya Excel'de de çizdirebilirsiniz. Fark etmez. Sonra bunlarla bir takım karşılaştırmalar yapacağız vesaire. Bundan önce ama, e, bizim dersin şeylerinden biri olan, hani şimdi belge prosedür işleri var biliyorsunuz her dersin.
Bir de şimdi bu proje olduğu için daha fazla belge gerekiyor. Bir tane sunum, bir tane poster, bir de design method form diye bir abuk subuk bir şey var. Onu doldurmamız gerekiyor. Burada yaptığım çalışmaları, işte araştırmaları, sonuçları, efendime söyleyeyim, taradığım literatürdeki kavramları, zartları, zurtları, kaynakları gidiyorum design form'a yazıyorum. Tabii İngilizce yazmanız gerekiyor bu arada. Ders İngilizce söylemiştim zaten. Bunlara gidip yazıyorum. Sonra bir tane sunum yapıyorum. Sunumu da birazdan göreceksiniz. Ondan sonra gidip bir tane poster çıkarttırıyorum. Daha sonra gidip bunları sunuyorum arkadaşlar kullanarak. Ben sunumu İngilizce yapmayı tercih ettim. Çünkü zaten İngilizce hazırlamıştık vesaire. Hani daha aşinaydım. Çok da iyi olur. Hocalardan ekstra puan alabilirsiniz. Bunun haricinde başka ne söyleyebilirim? Ha, gelelim sonuçlara. Yaptığım çalışmada en iyi sonuçlar nikel ve alüminyumdan geldi. Bunun bir sebebi şey olabilir, hani benim kaplamada hatalarım olmuş olabilir. Çünkü ben demirden daha yüksek bekliyordum. Yani hocam da öyle bekliyordu. Ee, ama ve lakin hani nikelle alüminyum solladı diyebiliriz, koydu. Neyse. Ee, veya gerçekten de yüksek değerlere sahip olabilirler. Emin değilim. Her neyse, şimdi de e, sunumun yani aşağı yukarı bir örneğini şimdi sizle paylaşacağım. Video oynuyor zaten şu an arkada. İyi seyirler.
Technology that uses uh, electromagnetic waves uh, to locate, to detect, or to track objects. So uh, it operates by transmitting uh, electromagnetic waves and analyzes uh, that echoes bounce back from the uh, object. So in summary, first I prepared the
Evet, çalışmam bu şekildeydi. Sundum, beğenildiğini düşünüyorum. Ee, siz de yorum yaparsınız, sevinirim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.